Selamlar. Evet, yedi nokta on iki N A P B E'si yayınlandı ve bu güncelleme içerisinde Skye Nerf ile birlikte Gekko buff'ı bulunuyor. Videonun ilerleyen kısımlarında size bahsedeceklerim beş altı Aralık tarihinde tüm sunuculara gelecek. Aynı zamanda bu yedi nokta on iki güncellemesi bu yılın iki bin yirmi üçün son güncellemesi olacak. İlk olarak gelecek olan Skye Nerf'ünden bahsedeyim. Karakterin Q yeteneğini, yani kurt yeteneğini nerfliyorlar. Artık kurtu kullanırken ileri atılma yaptığınız zaman kamerayı sağa sola hareket ettiremeyeceksiniz. Normal zıplamanız bu durumdan etkilenmiyor. Yani Space'i kullanarak yaptığınız zıplamada yine sağa sol yapabiliyorsunuz kamerayı ama mouse ile yaptığınız ileri atılmada kamerayı sağa sola hareket ettiremeyeceksiniz. Eğer yetenek bu ileri atılma sırasında yok edilirse sarsma etkisi vermeyecek hiçbir şekilde. En önemlisi de artık bu kurt düşmanlara verdiği gibi takım arkadaşlarınıza da size de sarsma etkisi verecek. Yani kurtla düşmanı yakalayabildiğiniz gibi takım arkadaşlarınızı, belki bazı durumlarda kendinizi de yakalayabileceksiniz. Kendinize de takım arkadaşlarınıza da sarsma etkisi verebileceksiniz. Kısacası kurtun etki alanı içerisinde kim varsa sarsma etkisine de maruz kalacak. Skye Nerf'ünün yanında Gekko'ya da bir güçlendirme buff geliyor. Karakter artık bütün yeteneklerini bir saniye daha hızlı geri toplayacak. Geri toplama süresi iki saniyeydi. Bu bir saniyeye düşürülecek. Şaşkın yeteneği, yani karakterin flash yeteneği, E yeteneği artık düşmanları gördüğü zaman daha hızlı düşmanlara kilitlenecek ve yaptığı atışlar daha hızlı olacak. Kısacası yeteneğin düşmanları yakalama etkisi daha hızlı gerçekleşecek artık. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Evet, karakter değişikliklerimiz bu şekilde. Dediğim gibi bu değişiklikler beş altı Aralık tarihinde yedi nokta on iki güncellemesiyle birlikte tüm sunuculara gelecek. Değişiklikler hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Başka karakterlere ne gibi şeyler gelebilir? Bunları yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?